Yapacağım mı?
Yapacaksın tabii. Başla.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çevrimin ey nazik hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet celal. Sana olan dökülen kanlarıma sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Alkış.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet ve celal. Sana olmaz dökülen kanlarıma sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
Korkma.
Korkma, sönmez Mustafa'dan ölç olacak. O benim milletimin, yurdumun.
Çatma. Çatma.
Çatma, sönmez Mustafa'dan ölç olacak. O benim kurban olandan, o kurban olandan kurban. Çatma.
Hakkıdır.
Hakkıdır o.
Alkış.
Korkma, sönmez bu sokaklarda uzanan sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütünün sonacak. O benim milletimin de yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehre nazlıya. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet geceler. Sana olmaz dökülen kanımın son helal. Hakkıdır hakkı kapan milletimin istiklal. Ben ezelden biriyim, hür yaşarım, hür yaşarım. Haydi çılgınlıktır zincir, vuracaktır şaşarım. Hükümü serdi biri. Ben de mi? <laughs> Gavurlar kavrama beni <laughs>
Sene.
Bitti.
Alkış.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, o benimdir, milletimindir ancak. Korkma, kurban olayım en nazlı hilal.
Lan.
Kahraman hırkıma Etekini unuttum seni.
İyi hadi alkışlayın arkadaşınızı.
Ama sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdum üstünde tüken en son ocak. O benimdir, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım sevgimin en nazik kahraman ırkıma bir gün. Hakkıdır haklı. <laughs>
Lan tamam. Alkışlayın arkadaşınızı.
Korkma, sönmez bu şafaklardan al sancak. Sönme yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benimdir benim, milletimindir ancak. O benimdir benim ancak. Çaba, kurban olayım çevrenin en nazlıyla hilal. Kahraman ırkıma bir gül. O kadar.
Ne bu?
Ne, ne bu şiddet bu cefer. Sana olmaz dökülen kanlarım. Hakkıdır hakkı.
Bitti. Bitti mi? Alkışlayın arkadaşınızı.
Korkma, sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak. Benim milletimdir ancak.
Şehri.
Çatma kurban olayım.
Yani.
Çetlene eynede. Sana olmazken en hakkı daha tamam.
Selam ver. <laughs> Alkışlayın arkadaşınızı.
Sönmez şafaklardan al sancak. Sönmeden yurdunun üstünde tüten en son ocak. O benimdir, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım. Çevremi hey nazlı ilan. Kahraman ırkıma bir gül. Sonulmaz dökülen kanlarım. Hakkıdır hakkı tapan, milletimiz çıkar.
Alkış.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden diyorum seyirden ey sanacak. Çatma, kurban olayım. Şehrimin ey ey sanacak. Hakkı de hey. Hakkı de hakkı de hey.
Alkışlayın arkadaşınızı.
Korkma, sönme bu şafaklar yüzden sen gel. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sona gel. O benim diyor benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor benim milletimin diyen gel. Çatma, kurban olayım şey benim en nazlıya. Kahraman ırkıma bir gül ne bir çiçek gira. Sana olmak dörtü tanayımı. Hattı diyatı milletimin istiklali.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak.
Çıkmıyor mu? Yok mu? <laughs> Hadi otur tamam.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Korkma, yurdumun üstünde tüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrime hey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet ne celal. Sana olan bu dökülen kanlarım sohverler. Hakkıdır hakka kapan milletimin istiklal.